Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Top'ta Garen oynuyorum. Düşük elo bir maçtayız. Zaten özellikle bu ekranları veriyorum. Birçok kişi işte düşük elo'da maç atıyorsun falan diyor. Ancak zaten bunu kasıtlı olarak gösteriyorum. Çünkü düşük elo'da bakın karşınızdaki adamlar bu hataları yapıyor ve siz de bunu değerlendirerek lig atlayabilirsiniz demek istiyorum. Amacım tamamen bu. Defansif oynayacağım için Doran Kalkan ile başlıyorum. Karşımda Camille var. Oyun hızlı başladı. Zaten rünler de karşınıza gelmiştir. Normalde Garen'e yenilmez'e Phase Rush tercih ediyorsunuz. Duruma göre değişiklik gösteriyor. Yetişmek istediğiniz bir rakip olduğunda genelde Phase Rush daha iyi oluyor. Ancak yenilmez uzun süren savaşlarda daha etkili. Yani Camille'e karşı yenilmez daha etkili diyebiliriz. Karşı Shaco'da Flash var. Bizim ormancıda Ignite Charm var. Bir değişik geldi ama hadi bakalım. Şimdi Camille'i nasıl counterlıyoruz dostlarım? Normalde Jax'le çok güzel counterlayabilirsiniz Camille'i. Onu söylemek isterim. Bu arada buraya görüş atılmış. Ekko'nun şu an burada beklemesi lazım. Ayrıca 30 saniye var daha. Şu an yardım isteği atmasının bir manası yok. Hatta böyle atanlar geldi gidip yardım edesim gelmiyor dürüst olmak gerekirse. Şu an rakip nereden başladığını bildiği için aslında buradan başlamaması gerekiyor. Ama ormancımız belli ki tecrübesiz. Yani Silver Elo bir oyuncu zaten. Gayet normal şeyler bunlar. Ne yapıyor Ekko şu an anlamadım ben. Anladım abi. Ben bir iki tane vurur giderim abi. O W başlaması mantıksız yani. Öyle bir başlangıç şekli harbiden yok. Ormancı bir garip. Skill açmadım. Şimdi rakibime göre skill tercihi yapacağım. Önce bir nereden hangi yetenekle başladığını göreyim. Kılıç başlamış. Muhtemelen agresif oynayacak. Tamamdır. E başlamış. E diyorum ya, W. Kafa gitti. Şöyle bir ufak takasa girecektim ama kalkanından dolayı kazandı. Yapacak bir şeyim yok. Şimdi niye Garen aldım? Zaten 3 level'dan sonra güçlüyüz Camille'e karşı. Şu an pek gücümüz yok desek yanlış olmaz. Şöyle bir kalkanı yokken hemen bir ufak vurabiliriz. Ignite'ı var. Bir Ignite avantajı söz konusu. Ve Camille'den dayak yedik bu arada. Hop, flash'ımı atmak zorundayım yoksa ölürüm. Ignite de var. Burası şu an benim hatam tamamen. Çünkü 3 level'da güçlüyüm zaten. Bunu biliyorum. Adamla takasa girmemem gerekiyordu. Camille'e karşı Garen güçlü. Jax tabii ki az önce anlattığım gibi daha güçlü. Çünkü üzerine atladığınız zaman direkt dodge'layabiliyorsunuz. W'nuzla birlikte Camille'i counterlayabiliyorsunuz. Garen'in de aslında burada counter olma esprisi. Birazdan göreceksiniz. Üzerime eğil atladığında W basıyorum. Hem CC'den çabuk çıkıyorum hem de o istediği burst hasarını bana atamıyor. Ama tabii ki yine koridorda şu an o güçlü. Biz belli bir dakikadan sonra iyi oynarsak güçlüyüz. Hızlıca minyonlarımızı keselim kule altında efendi efendi. Camille'in burada durmaması gerekiyor. Şu an SS olması lazım. Ben de Camille SS pingi verip takımı uyarmam gerekiyor. Kemik zırhını aldık bu arada çok yakın olduğu için. Minyonları kesip takasa girebilirim. Şu an 3 level'da bir tık daha güçlüyüm Camille'e karşı. Ama tabii önceliğim şu minyonları düzgün şekilde alabilmek. Garen'e tabii ki kule altına farm yapmak öyle erken level'larda çok mümkün değil. Şöyle bir susturdum. E ile vuruyorum. Hop. W'mu bastım diyecektim. E ile kaçmayı tercih etti. Sıkıntı yok. Onun E'si ile benim W sürem neredeyse aynı. Potunu kullandırttık. Benim pasifimden can yenilemem var. W'sunu da yemedim. Harika oldu. Kalkan dönmeden bir takasa daha girebilirim kemik zırhı yokken. Zaten kemik zırhının olmadığını buradan görebiliyorum. Düz vuruş. Q. Şöyle E ile bir ufak hasar takası. Kalkan ucuna döndü bu arada. Biz kötü oynadık buraya. Sıkıntı yok. W bekletiyorum. Tamamdır. Bakın W bekletmeseydim ölmüştüm orada. Kalkanı gelmeseydi o ölmüştü bu arada. Onu da söylemek isterim. Koridor kötü kaldı. Şu anda koridoru dondurabilir ve güçlü bir hale gelebilir. Ama ben tabii ki şöyle şuradan bir bot bir de uzun kılıç alacağım. Şey uzun kılıç diyorum. Hançer alacağım. Bu ward ne abi? Ha, Shaco atmış ward'u. Tamam. Base attım kanka, çok oldu. Hızlıca koridora gidiyorum. Şu an lane'i pushlamaya çalışıyor. Bakın demiştim ki onun minyonları daha fazla. Lane'i pushlamak yerine üzerine alsaydı ben çok fazla minyon kaybederdim. O şu an tam tersi oluyor. Shaco'nun da Q'su yoksa keserim bu arada Shaco'yu.
Ama flash'ı var ya, uğraşmayacağım. Minyon daha değerli. Uyarımızı da atalım ormancıya. Şuradan minyonlarımızı alalım efendi efendi. Tamamdır, gayet güzel. Dediğim gibi düşük level'larda kule altında minyon almak Garen'le son derece zor. Zaten erken level'larda geri düşmezseniz Garen'le çok güzel işler yapabiliyorsunuz. Shaco bizim orman takılıyor. Yakalayamayacağım için gitmiyorum. Benim Garen'le Shaco yakalama lüksüm pek yok desem yanlış olmaz. Şöyle E ile koridoru pushluyorum. Zaten çok fazla minyon var. Bu arada kötü oynuyorum şu an ya. Dur, kendimi toparlayacağım şimdi hemen. Odam veriyorum maça ve bu maçta güçleneceğim. Shaco hala bizim ormanda. Hemen gidip bir rahatsızlık verelim. Zaten koridorumuzu güzel bir şekilde pushladık. Şöyle üzerine oynayarak rahatlıkla hasar çıkartabiliriz. Heimer de geliyormuş galiba. Gidelim şöyle Shaco'nun üzerine. Kendisini kapatalım bir. Tamam, bu tarafa kaçtı. Benim oraya kovalama lüksüm yok. Buradan geri çıkacağım. Buraya ward attı. Shaco kötü oynuyor bu arada. Ciddi bir vakit kaybı orası. Özellikle kamp çalamadıysa. Şimdi görmüyorum gerçi çaldım çalmadım ama 6 level oldu. Avantajı onda, geri çıkıyorum doğal olarak. Çünkü koridor hem hızlı pushladı hem de birazcık exp kaybettim ben az önce attığım base'den dolayı. Ve o 700 altınlık pırıltı eşyasıyla gelmiş. Bakın W bastım. Hiçbir şey yapmıyorum. Kalkanı bitecek. Q, düz vuruş, E. Şu an bana hasar çıkmayacak ondan. Süper. Bakın 6 level olmasına rağmen biz dövdük. Hatta şu an 6 level ben olsaydım kesmiştim. Ignite farkından dolayı. W'nun efekti bu oluyor işte. O istediği hasar bize çıkartamıyor Camille. Bu arada bunu Kemil falan diyenler var. İsmi Camille diye okunuyor dostlarım. Bilginiz olsun. Böyle Kemil falan diyorlar. Çok sinir oluyorum ona. Yine çok fazla minyon yığdı üstümüze. Ama bu sefer 6 level'ım, yaklaşamaz. O plate'i aldırtmayacağım ona. Tamamdır. Bakın ben de minyon kaçırdım ama o da plate'i alamadı. Bu arada minyon alamıyorum kule altında ya. Rezil durumdayım şu an. Gerçekten ağlayacağım şu an. Neyse, bu minyon toparlayacağım ben. Söz veriyorum size. Şöyle bir kalkan alalım. Tamamdır. Ufak hasar takası. Bakın E'sini kullanmadığı sürece ben W'mu kullanmıyorum. Hemen düz vuruş. Kemik zırhı var. Top W'suna bastım. E'yi açtım. Ignite'da bıraktım. Hop ultisine bu kadar. İşte Camille bu kadar kolay kesilebiliyor. Hatta erken oyunda hata yapmasaydık şu an çoktan dövüyorduk. Onu da söyleyeyim. Başta hatalı oynadım. Bir taraftan anlatırken tabii ki insanın dikkati ister istemez dağılıyor. Kusura bakmayın onun için. Hani öyle yayıncılık zannedildiği gibi kolay bir şey değil. Ben hayatımda hiç mesela LoL maçı anlatarak hiç LoL oynamadım. Bu kanalı açtığımdan beri bunu yapıyorum. Doğal olarak da son derece... Aa, bu adam teleportu vardı. Bak bu kötü oldu. Neyse, sıkıntı yok. Şurada base'imizi atalım. Minyonu burada tutamaz. Çok fazla hasar yer. Dediğim gibi hani yayıncılık yapmaya başladıktan sonra buna alıştığım için birazcık benim için zorlu diyebilirim. Bu arada bot almayacağım. Şuradan bir tane şunu alacağım. Board alacağım, çıkacağım. Şimdi bu eşyayı almak çok kıymetli. Koridoru çok güzel pushluyorsunuz bununla. O yüzden de buna gitmek benim için bottan daha değerli. Zaten bot için param her türlü çıkıyor. Yani 500 altınla illa base atarım ben. Ama böyle 1100 altın falan toplayıp tek seferde bu eşyayı almam biraz daha zor oluyor. Takımımız fitliyor, harika. Ufak ufak ölmeye başlamışlar. Çok mutluyum bundan dolayı. Çünkü maça tek başıma taşımak istiyorum. Zaten şu an öne geçtik ufak ufak. Şöyle kemik zırhımız gitti. Onu da kemik zırhını almamız lazım. Hemen şöyle bir düz vuruş, tamamdır. Kemik zırhını aldık. O bana vurmadı ama kalkan hala duruyor. Şöyle kalkanı alana kadar üstüne gideceğim. Tamam. Okey. <laughs> Yani benim için okey bu. Kötü bir gank. Bakın mesela güzel gank olduğumu söylüyorum. En son galiba Renekton maçında evet güzel bir gank atılmıştı. Uzun süre sonra. Ekko'dan şu an rezalet bir gank yani, öyle böyle değil. Tamamdır. Şu an bu arada dümdüz kesebilirim ya ultim döndüğü gibi. Şu an minyonları biriktiriyorum. Dive atacağım çünkü. İstesem direkt minyonları pushlarım. Allah'ım ya, Ekko çok kötü oynuyor. Ekko çok kötü oynuyor. Bakın ölecek şimdi, seyredin.
Gerçekten çok kötü oynuyor. O altını ben alabildim mi bu arada? Direkt şöyle susturup ulti ile kesebilirim. Aa, 9 can mı? Şaka mı? Neyse öldü zaten de. Tamamdır. Kestim çıktım. Ekko rezalet oynuyor bu arada, öyle böyle değil. Bakın burada ben mesela birazcık hasar vursaydım bayağı worth olacaktı. Bir de minyonlarımı kesmiş. Allah'ım yarabbim. Beni geri düşürmekten başka hiçbir şey yapmadı çocuk ya. Yani bu plate'ler artık 3 zırh oldu. Daha fazla hasar çıkartamıyorum. Bakınız. 135'e çıktı kulenin hasarı. Şey defansı. Hemen şuraya E ile alıyorum. Bakın kırbacı da vurdum. Bakın nasıl pushlanıyor koridor. Tek seferde. Base'imi burada şimdi güvenli güvenli atabilirim. Hatta şurada durup Camille'i koridora geçirmeyeceğim. Bakın. Üzerimde altın var ama Shaco pek bir şey yapamaz bana. Flash'ım da var zaten. Şimdi burada duracağım. Camille'i koridora geçirmeyeceğim. Düz vuruş. Q. Hop. Şöyle vurmaya devam ediyorum. Koridora geçirmeyeceğim onu. E'sini kullandı, ben de kullanacağım. Q'su için geliyor. Tık. Kullandım. Bakınız. Canı az. Şimdi ben buna dive de atarım birazdan. Shaco geldi herhalde. Bu kadar rahat üstüme gelmesinin başka bir açıklaması olamaz. Ward'unu kesemedim lan bu arada. Hemen bir tane pot bastım. Ah be, burayı kötü mü oynadık? Bayağı kötü oynadık. Sıkıntı yok. Problem değil. Burada minyon kaybettirdim. O yüzden worth diyebiliriz. Tabii ki shutdown verdiğimiz için bu kötü bir senaryo ama base atsaydım zaten o gold'u vermeyecektim. Bu arada eşyam bitti. Bot mu eşya mı? Her zaman eşyadan yanayım ama bot da önemli. Neyse eşyamızı bitirelim. Botu her türlü bitiririz zaten. Orada ultim yoktu. Bence kötü oynadım. Ultim yokken o savaşı yapmamalıydım. Hani ikimizde de ignite var sonuçta. Hani benim bir avantajım orada söz konusu değil ama onun ultisi vardı. Hiç problem değil. Bir tane plate, bir de skor kaybettik. Zaten Camille'i yine her türlü keseceğim ben. Ama tabii ki daha snowball'u bağlayıp daha fazla güçlenebilirdik. Gereksiz bir hareketti. Q'muzu da ward'a attık kesmek için. Orayı bayağı leşledim ya. Neyse sıkıntı yok, toparlayacağım. Şimdi Camille base'e gitti. Bu sefer pushlama sırası bende. Şöyle hemen bir E'mi açıyorum. Bir tane E ile bir de hız kesenle nasıl koridoru pushladığımı gördünüz zaten. Hemen kuleyi buradan sökelim. Oyundaki ilk kule bu arada. Heimer almadan biz alalım. Tamamdır. Şöyle kuleyi aldık. Çok güzel. Üzerimizde bayağı gold var bu arada. Süper. Rakip bot kasılıyor. En sevdiğim. Hemen base'imi atayım. Eşyamı bitireyim. Üstüme atlarsa keserim bu arada Camille'i. Beni kesme lüksü yok şu andan itibaren. Eşyam artı botum bitti. Bir tane de ward'umu aldım. Çıkıyorum. Şimdi bundan sonra da Hullbreaker'a gideceğiz. İlk eşya olarak. Biraz da tanklaşmak için zaten karşıdaki Shaco AP'ymiş. Artık bana hiç hasar vuramaz. AP Shaco sadece W'larıyla hasar verebilir. Ben de onun W'larına girmediğim sürece o hasarı bana çıkartamayacağı anlamına geliyor. Bu durumda 2v1 atabilirim. Rakip MF 6-0 çok güzel. 3-2 Heimer. Bakın rakip komple önde. Maçta şu an iyi durumda diyebileceğimiz tek kişi biziz. Ve bu maçı da taşıyacağız, göreceksiniz. Şöyle bir ufak vuralım. Tamam bakın. Hemen üzerine gidiyorum. Slow'umu verdim. E'sini kullandırttım. Sadece benim E'm biraz boşa gitti. Ama hiç sıkıntı yok. Ah be. Tık ulti. Onu kestim. Shaco AP olduğu için daha fazla savaşmayacağım. Çünkü pasifiyle bana vurabilir. Şu değilmiş. Yanlış hedef. Tamam. Buradan kaçacağım zannedip buraya W koydu. Şöyle bir slow vereceğim arkasındaki pasifine. Benim için kafi.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Dediğim gibi Shaco sadece kendini kovalatarak kendini kestirebilir. Ben de bunu yapmayacağım için yaptığı hareket tamamen boşa gidiyor. Bir de Shaco'ları çok severim. Genelde troll olurlar ve takımlarına hiç fayda sağlamazlar. Bakınız az önceki Shaco'nun gelişi yani. Camille orada öldü. Shaco'ya güvendi bir de.
Topraklarımızı korumak için.
Bakınız gördünüz mü? Hep aynı hareket, hiç değişmiyor. Ben geleceğim buradan şimdi tahrimi patlatacağım efendi efendi. Bu kadar, çıkıyorum. Şimdi Shaco diyor ki ben geldim kanka, saldır saldır diyor. Şu an atlayacak üstüme bak. Gördünüz mü? Boş boşuna gank atıyor. Hemen şuraya bir kırmızı ward atacağım bu arada. Geçişi engellemek için. Şimdi Camille'i bekliyorum. Düz vuruş Q susturdum. Şöyle güzel bir hasarımı vereyim.
Adalet.
Hala kalkanı kullanmadı bu arada. Tamamdır. Benim için bu kadar kafi. Hemen biraz daha baskı kuracağım buradan. Canı zaten az. Muhtemelen ikinci kuleyi alırım diye düşünüyorum. Almasam da dive'larım bu arada şu an Camille'i. Biraz yavaş pushlayacağım. Minyon biriksin, minyon kaybetsin diye. Ben de kuleyi rahat alayım. Şöyle ne yapacağım? Sadece arka minyonları keseceğim. Bakın bu hani hasar çıkmasın, benim minyonlar ölmesin. Minyon biriksin. Ben de rahatlıkla dive'ımı atayım ve kuleyi alayım istiyorum. O yüzden sadece arkacı minyonları kestim. Şimdi bu koridor burayı pushlayacak. Benim minyonlarım bunları kesecek ama yavaş kesecekler. Çünkü tanklıyorlar şu an. Arkadan bir wave daha yetişecek. Böylelikle rahatlıkla koridoru pushlayabileceğiz. Şöyle sadece arkacıları kesiyorum. Yani büyücüleri değil mi isim bunlar? Arkacılar ne ya?
Alçaklar bunun hesabını
Neyse. Şimdi artık Camille'e dive atabiliriz. Her şey uygun. Bakın 2 minyon dalgası gelecek. Ben burada eğer bunu öldürürsem Camille'i, ben ölsem bile geri düşecek. Tamam, kalkanı da bana vurarak verdi.
Haklıyız. Kazanacağız.
Birlikte geldiğin kişiyle.
Hemen flash'ımla da kaçtım. Süper. Çiçek oldu çiçek. Süper. Bir de ölmedim değil mi üstüne? Allah'ım daha ne istersin ki? Shaco üst ormanında, alt ormandaydı. Şu anda buraya doğru geçiyor. Hemen bunu aldım çıkıyorum. Çünkü gördüm buradan geçişini gördüm şuradan. Şu an bana doğru yürüyor. Ben de geri doğru çıkıyorum. Şimdi ikinci kuleyi aldım ya, bayağı güçlü oldum. Artık ufak ufak haritayı etki etmeye çalışacağım. Alabilirsem vadiyi alacağım. Hop. W'm var, hiç sıkıntı yok. Bu arada keserim şu an.
İster kanunla ister kılıçla adalet yerini bulacak.
Ah be, bir canla kaçtı. Neyse sıkıntı yok. Flash de gitti. Hemen pasifini öldürecek bana. Hani güya. Ben de öleceğim orada. Sıkıntı yok. Ben Ignite'a gerek yok diye düşündüm. Teklerim diye düşündüm ama. Gerçi Ignite'da o ara döndüm bilmiyorum ama. Sıkıntı yok. Bizim için worth. Şunları alalım. Bir tane de can eşyası alalım. Dümdüz devam abi baskı kurmaya. Şimdi şöyle vadi alalım, bir işaret atalım. Deli gibi öne geçtik. Camille'e bayağı minyon kaybettirdik. Yani biz farm kesemiyoruz ama rakibe de kessetmemeye çalışıyoruz. Dikkat etmişsinizdir. Hani amacım şu an dakika farm değil, Camille'i geri düşürebilmek. Ekko ne yapıyorsun kanka orada ya? Ben ufak desteğe gideceğim bir Ekko'ya da. Üstüne atlasınlar diye bekliyorum. Benim oraya girme şansım yok.
Gel bir şey deneyeceğim.
Burada herhalde görüş vardı. Ha, W varmış. Neyse sıkıntı yok, can sağlığı. Şuraya hemen pushlayalım. Heimer tapa çıkmış, tamamdır. Heimer'i kesemem bu arada. Yani çok zor Heimer'i kesmem 1v1'de. Her ne kadar önde olsam da. Tapı pushladım, buradan dümdüz gidiyorum mid'e. Hem Camille'e baskı kuracağım hem de mid'in kulesini alacağım. Şuraya ward atıyorum ki almasın bunu diye. Yone de temiz ölüyor. Kesti mi lan? Helal lan çocuğa. Aferin oğlum. Şimdi dön kanka. Dön. Base at. Ben kuleyi alacağım zaten. Şimdi burayı aldık dostlarım bakın. Buradan ikinci kuleye de hasar veririm. Shaco'nun da canı %50 güzel. W attığını gördük. Biz baitliyor aklı sıra. Tamamdır, süper. Bu arada susturduğumuzda Shaco bizden kaçamıyor. Vurmaya devam. Heimer'in zaten tapta olduğunu görüyorum. Tamamdır. Kuleyi de bayağı erittik. %50'ye kadar düşürdük. Heimer kule açabilir, sıkıntı yok. Ben de karşılığını veriyorum.
Şöyle bir üzerine gideyim Shaco'nun.
Demacia'nın kudretine tanık olacak.
Tamamdır. Güzel, ultisini aldık. Hiç savaşmamıza gerek yok yani. Shaco'nun bu korkusu bile bize yeter. Pasifini yolluyor kendi arkada. Hemen takımımıza bir böyle bir eskortluk edelim. Hani ben buradayım. İstediğiniz gibi baron alabilirsiniz diyorum aslında. Rakibe baskı kuruyorum burada durarak. Bakınız bedava ejder aldırdık takımımıza. Neden? Mid'den kurduğumuz baskıyla. Kendi gücümüzle yani. Hiçbir şey yapmadım aslında değil mi? Ama işte aslında o hiçbir şey diye gördüğünüz şey rakibe bir baskı kurmak. Rakip diyemiyor ulan Garen burada dur çıkmayalım. Hani çıkarsak ölürüz falan diyor. O yüzden de rahat oynayamıyor. Mesela şimdi ben ikinci kuleyi zorlayacağım buradan. Herald'ı alabilirsek çok güzel olur. O CC soktu, hemen susturdum. Güzel. Hasarımı bırakıyorum. Ignite'ımı bıraktım. Tamamdır. Ölmeyecekti Ignite bırakmasaydım. Ultimi de atmak istemedim. Shaco'yu saklayacağım. Ultisi de yok Shaco'nun, bunu biliyorum. W'sunu kullandığında da ölecek. Hemen buradan bir tahrip patlatalım. İkinci kuleyi de alalım. Bakın Shaco ne işe yarıyor şu an? Hiçbir işe yaramıyor maçta bakın. Sadece trollüyor işte, W falan koyuyor. W1 girerse eğlenecek kendi çapında. Şurada W'su olduğu için gitmiyorum daha fazla. Tamamdır. Minyonları da pushladık. Süper. 2500 altına base atıyoruz. Şurada görüşümüzü alalım. Hemen bir rakibin ormanına da gelelim. Baskıyı mükemmel koruyoruz. Bu arada Herald al dedim çocuğa. 500 tane işaret attım. Almadı. Yapacak bir şey yok. Bizim üstünlüğümüzü kullanamıyor Ekko. Hemen bunu aldım. Şöyle bakalım. Buradan Karabalta'ya gidebiliriz. Hemen bir uzun kılıcı aldım. Zaten tanklığım yeterince iyi durumda. Birazdan base atar. Karabalta'yı da bitiririz. Dakika 20. Biz 2.5 eşyayız. Çok iyi durumdayız. Shaco'ya karşı da nasıl oynanması gerektiğini ayrıca gösteriyorum. Ekko'nun durduğu yer bayağı troll ya. Hiç gerek yok. Rakip orman çalabilirsin ama ben yokum mesela. Hani ne yapıyorsun? Şu gideyim bir red alayım bari. MF ne durumda? 7-1. Tamam, hala güçlü durumda MF. Ama botumuz kule almış. Enteresan. Shaco hiç kovalamıyorum zaten. Shaco şu an son derece sinirli bu yüzden. Tamamdır. Yine de ultisini kullandırttık. Ah be! O daha uzaktaydı ya. Ben ona gider diye düşündüm. Sıkıntı yok. NT diyelim. 60 saniyeden ultimiz. Dediğim gibi ben kovalamıyorum. Üstüme geldi. Ben de denedim. Orada Shaco olsaydı güzel bir skor alacak bedavaya. Ama değilmiş. Yapacak bir şey yok. İnhibitor kulesini aldık. <laughs> Evet bakın kim tutuyor şu an? Karşımızda kim var? Kimse yok. İnhibitor kulesini açıyoruz dakika 21'de. Çok rahat bir şekilde. Tamamdır. Şimdi çıkabilirim buradan. Hemen W'mu bastım. Bir hasar takası. Ignite'ımı da bırakacağım ama Ignite'ım yokmuş. Ya seni ben sinirlendim bu arada. Tamam. Bu kafi.
Sahip olduğun güce inan.
Hop dodge. Çok bayağı dodge'ladım bu arada ya. Öyle bir dodge şekli yok. Fazla dodge'ladım yani. Tamamdır. Base'imi atıyorum burada. Ekko istediği kadar savaşsın. Çok umurumda değil yani Ekko'nun ne yaptığı. Normalde Shaco için flash'ımı atmam da hiç ölmemiş. Yani daha güzel gold veriyor. O yüzden değerdi yani onu attım flash'a. Hani mesela Camille olsa orada atmam. Adam 1-7 yani. Ne yapacağım 1-7 Camille'e flash atıp. Ama Shaco 1-1 gidiyor, anladınız mı? Ondan alacağım gold daha farklı. Tecrübe puanı daha farklı. Ki zaten ben 15 level'ım. Camille 11 level. 10, 13. En iyi durumda olan kişi 13 zaten. Değil mi? Aynen. Bakın en yakın kişiye 3 level fark atmışız. Oyuna resmen böyle ambargomuzu koyduk. Mid inhiye açık. Şimdi geldim bottan yaracağım. Tabii ki buradan çıkın işareti atıyorum. Omurga kıran var diyorum. İnşallah giderler. Birinin gelmesine gerek yok. Ben buraya zaten alırım diyorum takımıma. Şöyle bir buraya ward'umu attım. Tahribimi patlattım.
Tamamdır. Q'suna W'mu bastım. Yone'nin burada olması tamamen troll. Onu da söyleyeyim. Omurga kıranı var diyorum ama laftan anlamıyorlar. Tamam, onlar botta oynuyorlarsa ben top'a çıkıyorum o zaman. Hiç sıkıntı yok. Ya da dümdüz maçı bitirsek ya. Tamam, Heimer burayı tutar. Ben şuradan geçeyim gideyim ya. Şimdi gidelim şuradaki minyonları da temizleyelim. Zaten az var. Bizim minyonları da temizlemek üzere orayı. Hemen E'mi açtım. Döne döne farmlarımı kesiyorum. Bu arada dakika farm'a yaklaşmışız. Biraz daha temiz farm yaparsak eğer maçı dakika farm bitirebiliriz. Abi habire bana geliyor ya. Çık oğlum, çık lan, çık lan, çık çık çık. Beni yalnız bırak. Şöyle Swain'e diyorum hani Swain geliyor, omurga kırandan zırh büyü direnci alamıyorum. Zayıflatıyor beni yani. Şöyle ejder alın, alt taraftan kule alın, bir şey yapın ya. Bu arada Luden mi aldın cidden ya? Heimer Luden alınmaz bu arada dostlarım. Buradan çıkacağım. Liandry tercih edilir. Genellikle. Buraya oynayacaktım da. Gerek yok ya. Aha, Morgana skillini harcadım. Buraya oynarım şimdi. Bekliyorum başında. Şöyle direkt ultisini patlatamadan ben patlattım. MF'de de oynayabilirim ama skill'lerim yok. Heimer de ultisini açtı, gerek yok buraya daha fazla oynamaya. Şu ulti bitince girerim bu arada, sıkıntı yok. Ultinin süresi doldu. Heimer'e gidiyorum. Susturdum. Pardon, yavaşlattım. Üzerine susturdum. One shot. Şu taretlerini de keselim. Tık. Güzel. Ultimi harcayamam o kadar canı az olan birisi için. Ben tanklıyorum hemen. Şöyle minyondan az olduğu için. Tamamdır. Bir kuleye aldım. Bu şu anlık yeterli. Şurada minyon var, hemen minyonları temizleyeyim. Top'u da bir pushlayayım. Base'imi atayım artık. 2000 gold oldu. Bakın bu arada maçı şu an kim taşıyor? Hani takımımızda mesela böyle ulan maçı da taşıdı götürdü diyeceğiniz bir kişi var mı? Ekko 2-1 gidiyor. Maça etkisi yok adamın bak. 4 tane kill katkısı var sadece. 2 kill almış, 2 asisti var. Yone zaten bir ara oyunda yoktu. İşte bizim sayemizde 3-5 kill aldı. Bot kötü durumda. Kim oynuyor? Tek başımıza oynuyoruz. Maçı aldık. Sırtımıza dedik ki binin takım. Götüreyim ben sizi gideceğiniz yere dedim. Taksicilik yapıyorum şu an. Çok fazla fokus aldığım için buradan Sterak'a gidebilirim ya da biraz sapıklık yapıp hayalet dansçı alabilirim. Şöyle bir bakayım. 3 AP'ler. MF'in vuracağı hasar çok önemli değil. Hani kayıtlarım yani MF'i. MR da gidebilirim aslında. Yok ya, Sterak abi. Dümdüz. Alt eşyalarını aldım. Bir tane de karışım aldım. Sıvışma için tamamen. İsterseniz diğerini de alabilirsiniz. Çünkü W'nuz zaten bir sıvışma sağlıyor. Yani W'yu bastıktan sonra yiyeceğiniz CC'lerin tamamı çok daha kısa sürüyor. Hani şöyle okuyabilirsiniz isterseniz. Sıvışma kazandırdığı için bayağı bir etkili oluyor. Şimdi ben niye bota geldim? Zaten mid inhibitor açık. Yani midden ben baskımı kurmuşum. Şuralarda patlatayım da bana gelecek olanları engelleyeyim. Camille'in de arkasından kapatalım. E ile kaçmaya çalışacak ama yeterli değil. Hemen susturdum. Yavaşlattım. Harika. Ultimi atacağım bu arada. Çekinmeyeceğim. Çünkü bekleme süresi bayağı azaldı artık level'ımdan dolayı. Hani bir kişi eksilteyim diye. Yoksa Camille'i kesmek benim için çok bir şey ifade etmiyor da. Şimdi ben buradan baskı kuruyorum. Niye bottasın? Baron var dostlarım. Bana gelirlerse takımın baron alır. Yani inşallah alırlar. Gelmezlerse de botu yararım. Mantık bu kadar basit. Ama takımın baskı kurmayı tercih ediyor. Yani bu da bir tercih. Başka bir yerden kule de açabiliriz tabii ki. Ama ne kadar mantıklı tabii tartışılır. Şöyle kuleyi hemen almak için minyonları pushluyorum. Zaten üzerinde Hullbreaker var. Yani bayağı kulelere ekstra hasar veriyorum. Minyonum güçleniyor falan. Botu da böylelikle rahatlıkla açacağım. Savaşta falan hiç işim yok. Umurumda değil. Heimer E'sini kaçırdı. One shotlarım şu an. Tamamdır. Sayemizde takım gerçekten bir şeyler kazanıyor. Yani o kadar çok kule açtık ki adamlar artık altında öne geçti. Hani bizim aldığımız kuleler sayesinde. Oo, Heimer'in oynayışa bak. Samira 3'te 3. Nice oğlum. E'si var diye Heimer'in üzerine atlamıyorum.
Şöyle bir susturacaktım, susturamadım. Sıkıntı yok. Zınk. Ulti. Çok güzel. Çok güzelsin be çocuk be. Tamamdır, bunu da kestik. Ve GG dostlarım. İşte Garen'in gücü de bu. Bir mekanik yaptık mı? Hayır. Hatta maçın başına geri düştük. Adamı öldük falan biliyorsunuz. Yani şu anda 1-9 giden adamın tek kill'i bizim. Yani tek kill aldı, o da bizim kill'imiz. Ama ona rağmen bu kadar öne geçmeyi bildik. Sadece birazcık rakibin hatalarını değerlendirdik diyelim. Garen eline sağlık demiş. Çok teşekkür ederim. Ekko her ne kadar kötü bir gank atsa ve kötü bir vade açmış olsa da maçta en azından en çok etki eden kişiydi diyebiliriz. Hani en azından görev falan yaptı yani. Çünkü verebileceğim başka kimse yok. Şöyle vuran hasara bakalım. 22.000 hasarla ikinciyiz sanırım. Normal zaten Heimerdinger'ın olayı hasar verebilmek. Kastığımız altın yaklaşabilen olacağını zannetmiyorum. 15.400 altın kasmışız. Bize en yakın kişi 12.700 altınla MF. Bakınız MF çok güçlüydü. İsteseydi bu maçı tutabilirdi. Ama yaptığı hataları kendiniz gördünüz. Yani düşük elo'da zaten video çekmemin esprisi tam olarak bu. Üst elo'da böyle bir MF olsaydı ben ne yapardım? İşte anatema falan alırdım mesela. Anatema'nın zincir kılıcı var ya. Rakibe basıyorsunuz %30 hasar azaltması falan sağlıyor. Onu alıp MF'in üzerine oynamaya çalışırdım. Ama MF'i kesmem gerçekten çok zordu. Pozisyon hatası yapması lazımdı. Ama düşük elo'da bakın MF'i bir kere bile kesmeme gerek kalmadan maçı bitirdim. Çünkü doğru oynayamadılar. Halbuki MF'in o kadar baskı kurmuşken bottan ilk kuleyi açması lazımdı. Sonra lane swap gelmesi lazımdı. Camille'i bota gönderip top'tan kule açmaları gerekiyordu. Ondan sonra midde toplanıp mid'i açmaları gerekiyordu. Ejder'e ve vadiye rotasyon yapmaları gerekiyordu. Bunların hiçbirini yapmadılar. Çünkü düşük elo oyuncuları. İşte bu adamlar sizin takımınıza ya da karşıya geliyorlar. Demek istediğim, sizin takımınıza gelenlere flame atıp sinirleneceğinize rakipte de böyle insanlar olduğunu bilin. Adamın 11'e 3 gidiyor. Mükemmel kill'i var, skoru var ama hiçbir şey yapamıyor. Maçta hiçbir işe yaramıyor. Bu da zaten anlatmak istediklerimi gösterebildiğim anlamına geliyor. Umarım sizlere de faydası olmuştur. Son olarak da şöyle vurulan kule hasarına bakalım. Klasiktir. 19.800. Yani dostlarım kimse kuleye vurmamış. Maçta kuleye vuran tek kişi biziz. Gerçekten maçı tek başımıza taşıdık desek sanıyorum yanlış olmaz. Umarım öğretici olmuştur. Umarım sizler için keyiflidir. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.